Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber reklam engellemelerini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere son zamanlarda çok fazla reklamlar karşımıza çıkmaya başladı ve bu da bizim canımızı sıkıyor. Şimdi bugün bu reklam videolarını nasıl engelleyeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikli olarak en popüler reklam engelleyici olan AdBlock'u deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen tarayıcıma geliyorum. AdBlock dedim arkadaşlar. Sayfasına giriyorum. Burada tarayıcımı ekliyorum. Tarayıcım Brave. Şimdi şöyle bir videoya tıklıyorum arkadaşlar. Bakın reklam geliyor. Burada videoma geldim. Şurada uzantıların olduğu yer var. Tıklıyorum. AdBlock tıkladım. Şimdi burada arkadaşlar başladı. Hemen şöyle yeniden başlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, açtığım gibi hemen reklamı engelledi burada. Görüyorsunuz. Hemen bakın videoyu da gösterdi size. Reklamları da engellemeye başladı gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar programımız. Videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.